Cusco, Peru. Burada 13 ve 15. yüzyıllar arasında zirveye ulaşmış olan İnka İmparatorluğu'nun antik başkentinin muazzam kalıntıları uzanmakta. Antik astronot kuramcılarının uzun zamandır dünya dışı yaratıklar tarafından ziyaret edildiğinden kuşkulandıkları Cusco, mitolojik veya dini anlamda merkez ya da dünyanın göbeği anlamına gelen Axis Mundi olarak görülüyor.
Bunlar çok önemli alanlar. Cusco gibi yerlere baktığınız zaman görüyorsunuz zaten. Cusco tamı tamına dünyanın göbeği demek.
Cusco literally means it was the navel of the Empire of Inca.
İnka İmparatorluğu'nun da göbeğiydi.
So Cusco isn't unique.
Yani Cusco tek değil. Böyle yerler her yerde bulunuyor. Bu göbek alanları genellikle de bir kültürün en önemli yeri oluyor.
Everywhere. The navel sites are quite often the most important sites of culture.
Kudüs bir tanesi.
Jerusalem is one, Giza Plateau is another.
Gize Platosu da bir başkası.
World navel is they lie along the Earth's magnetic places where the ancients created what could only be called the heaven's gates, altars, places where human beings communicate with otherworldly entities.
Dünyanın göbekleri, dünyanın manyetik şebekesi üzerinde yer aldıkları için eski insanların cennet kapıları, sunak dedikleri insanların başka dünyalardan varlıklarla iletişim kurabildikleri yerler.
Cusco'nun dünyanın bir başka göbeğiyle Güney Pasifik'te 3600 kilometre ötedeki Paskalya Adaları ile ilişkisi olduğuna dair bulgular var. Her ne kadar ana akım tarihçiler ve arkeologlar bu iki yer arasında antik çağlarda hiçbir temas olmadığını söyleseler de Cusco ile Paskalya Adaları çarpıcı bir şekilde birbirine benzeyen taş işçiliklerine sahip. Her iki alanda da çok yüzlü dev gibi taşlar adeta kaynak yapılmış kadar düzgün bir şekilde üst üste dizilmiş.
The walls of Cusco are identical
Cusco'daki duvarlar, Paskalya adalarındaki Moai'lerin bazılarının kaidelerine tıpatıp benziyorlar.
to foundations of some of the Moais on Easter Island. And those two places are so far apart.
Bu iki yer birbirinden o kadar uzakta ki, böyle bir şey nasıl olabiliyor ki diyorsunuz.
I wonder, how was it done? Either builders traveled from one place to the other, or the builders in each culture visited by the same teachers.
Ya bu yerlere aynı inşaatçılar gittiler ya da her iki kültürün inşaatçıları aynı öğretmenler tarafından eğitildiler.
The teachers from the stars, extraterrestrials.
Yani yıldızlardan gelen öğretmenler.
Diese
Dünyanın göbekleri denilen yerler, havadan yön bulmak için kullanılan jeodezik noktalar olabilirler.
Weise geodätische an denen man sich aus dem Luftraum heraus orientieren konnte. Es gibt dazu Überlieferungen, zum Beispiel
Bu konuda ilginç anlatılar vardır. Örneğin M.Ö. 4 yılında Roma'da yaşamış olan Apollonius, gök gürültüsü kuşlarıyla uçmuş, tanrıların şehrini ziyaret etmiş, kendisine gömmesi için bazı tılsımlar verilmiş.
in Rom gekommen ist mit Stadt der Götter. Eine ähnliche Legende kennen wir aus Cusco.
Cusco'da da benzer bir efsane var. Güneş tanrısının çocukları dünyaya bir halattan sarkarak inmişler. Benzer bir efsane de Paskalya Adaları'nda var.
Eğer Cusco ve Paskalya adaları antik çağlarda uzay yolcuları tarafından ilişkilendirildilerse, dünyanın başka merkezleri hakkında neler söylenebilir? Tuhaftır. Bazı antik uygarlıklar gezegenin birbirlerine tamı tamına zıt noktalarında yer alıyor. Paskalya adalarından dünyanın ortasına doğru bir çizgi çekildiğinde bu çizgi Pakistan'daki Mohenjo-Daro'ya varıyor. Burası antik astronot kuramcılarına göre binlerce yıl önce nükleer bir patlamayla yok olmuş çok büyük bir imparatorluktu. Peru'daki Nazca'dan doğuya doğru bir çizgi çekildiğinde ise Kamboçya'da dini önemi çok büyük olan Angkor Wat'a varıyoruz. Burası antik efsanelere göre gök varlıklarının iniş yeri olarak yapılmış. İşin şaşırtıcı yanı bu dört alanın dünya üzerinde aynı daire üzerinde olması. Bu öyle bir daire ki Mısır'daki büyük piramitler de üzerinde.
Bu bence muammanın altını iyice çiziyor. İnsan bu anıtlar neden yapıldı diye sormakla kalmıyor, amaç neydi diye soruyor. Neden bu belli yerlere yapıldılar?
Specific places.
Çünkü geçmişte yapılan bu büyük anıtların hiçbirinin dünyanın üzerine öyle rastgele konulmadıklarını, çok belli yerlere yapıldıklarını anlamaya artık başlamış bulunuyoruz.
Eski insanların dünyanın haritasını henüz bizim kavrayamadığımız gayet esoterik bir yöntemle çıkardıkları anlaşılıyor. Ya da belki de binlerce yıl boyunca elden ele geçmiş kutsal bir bilgiydi.